Merhaba canlar, ben Nilay. Resident Evil Revelations'ın 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen continue diyerek devam ediyorum. Zaten önceki bölümde neler olduğunu bölüm başlangıcında
Previously on Resident Evil Revelations.
Director O'Brien, I think I put it all together.
gösteriyor.
It was all smoke and mirrors orchestrated by yourself.
We'll have to speed things up.
Damn it. It's all a setup.
What do you mean? You pretty much got it. Glad I'm not paying you for nothing.
I'll try to find a way to delay the sinking.
Roger that. We'll take care of the virus.
Evet, bizimkiler en son ekip değişmişti. Onu bir hatırladık. Ha, bu virüsü temizlemiştik biz. T-Abyss virüsünü. Ha. Quint'le Keith. O burayı bombalamışlardı tabii, doğru ya. Bayağı sıkıntılıydı. Ondan yaşıyor mu acaba? Onu öğrenecek miyiz bakalım bu bölümde. Evet, 10. bölüm sarılmış ağlar diyerek çevirebiliriz bence.
<laughs> He never got the hint. What a drag.
Maybe he's already taken, Jessica.
Yeah, sure.
Ha, buradan sonra Parker'la Jessica ile devam
Can we get started already?
Sure.
edeceğiz. Geçen bölüm Chris ve Jill'in kısmını görmüştük.
We've been through hell before. It's nothing new for us.
Yeah, just like old times. The good old FBC.
Bunlar birlikte çalışıyordu FBC'de tabi. Sonra Parker BSA'ye katılmış. Raymond da burada yatıyor hala. Bakalım neler olacak. Hemen bizim kıyafetler değişti tabi.
So,
Get to the bridge, activate the bulwarks, and pray the ship stops sinking. Now that the power's back, you should be able to access the maintenance system.
Ship'e gidip şeyi indirecekmişiz.
okay.
Burada bir belge var.
We should split up then. There's something I need to check on first.
Okay, fine. I'll see you on the bridge.
Bridge'de görüşürüz dedi. Tamam, şu belgeyi bir okuyalım. Ne diyormuş? Gizemli günlük. Nihayet hareketini yaptı. Bunu ne kadar zamandır bekliyorum hatırlayamıyorum bile. Benim görevim başarının bir anahtarı. Bu yüzden bu kadar çok fedakarlık yaptım. Morgan'a karşı kullanılacak kanıtları bulmak için Veltro'yu hayata döndürmem gerekiyordu. Bu planın zayıf olduğunu düşünmüştüm. Hatta tehlikeli bile. O'Brien bunu bana ilk söylediğinde öyle düşünmüştüm diyor yani. Ama başka alternatif bulamadık.
Ha, bu bak şeyde diyor, dağda sahte Veltro şeyleri kurmuşlar. Bunu o zaman Raymond'la O'Brien planlamış. Ha. Sonra da BSA'ye söylemişler. BSA'yı araştırmaya başladığında Morgan diyor çok panikledi diyor. Yüksek ihtimalle ajanları ona söylemiştir. Morgan çok dikkatli ve hemen işte şey oluyor diyor, hani fark ediyor diyor. Biz direkt diyor FBC'ye Veltro ile alakalı şeyleri söylememiştik. Bu tıpkı şey gibi, hani kurduğun ağa dikkat et sözündeki gibi. Queen Zenobia'ya Veltro'dan önce Veltro bir şey yapmadan girebilmiştim. Ama Morgan'a bağlı bir şey bulamadım. BSA ajanlarını buraya getirdim. Sonra da Veltro gibi giyindim. BSA'deki Morgan'ın ajanları bile BSA'deki Morgan'ın ajanlarından birisi onunla iletişime geçmeye çalıştı. O zaman işte fırsatımız oldu. O'Brien'in raporuna göre Morgan'ın askerleri zaten çoktan sahte tesise saldırmış. Bunun sonunu görmek için her şeyi yapacağım demiş. Bunu Raymond yazmış yüksek ihtimalle. Şimdi bu bizim bir iç, ha böyle düz devam edeceğiz. Tamam. Şurada bir yerde asansör vardı. Ona biniyorduk galiba. Yine şeyden kontrol ederiz haritadan. Buradan geçemeyeceğiz. Şöyle gidelim.
O'Brien here. Did Raymond tell you everything?
Yeah, he told me, boss.
And you know what you have to do. O'Brien out.
Tabii ki
Yeah, boss. I do.
Hunter'lar rahat bırakır mı? Ulan be. Dodge Master. Galiba şu aşağıdaki asansör müydü? Şey yapan giden ya oraya. Şuradan gidiyorduk şöyle. Oba. Birader seni öldürmeden kaçma şansım olmaz değil mi?
Damn, it's a new type. Damn these creatures. Always showing up at the worst times.
Birader. Vurma be. Tabii siz öleceğim galiba. Aynen. En azından buradakileri öldürmem lazım. Dedim belki kaçabilirim aralarından diye de. Mermim biraz kısıtlıydı. Ama yapamadık.
O'Brien here. Did Raymond tell you everything?
Yeah, he told me, boss.
And you know what you have to do. O'Brien out.
Şuradan atlama yolu vardı galiba. Biz niye bunu kullanmıyoruz ki?
Yeah, boss. I do.
Şimdi hatırladım. Şöyle sizin aranızdan şöyle sıyrılırım.
It's a new type. Damn these creatures. Always showing up at the worst times.
Mermim kısıtlı diye. Ama sizi ikisi de tek atmak için bana hareket yaptı. Fark ettiniz değil mi? Sen mi gel şöyle. Süper. Şuradan bridge desek varmış oluruz galiba.
Parker, where are you?
Geldik işte kızım.
I'm almost at the bridge.
I'm already here. I'm going to start lowering the bulwarks.
That was fast.
You're just slow, and you owe me another dinner.
That reminds me, I never got you that drink. That was a year ago.
That's fine. You can make it all up to me in one big spending spree.
<laughs> Okay, fine. Just sit tight and I'll be there soon.
Ulan ne asansörmüş, varamadı bir türlü.
Hold it right there.
Parker?
A spy has infiltrated the BSAA, Morgan's mole, and it may be you.
Aa, Morgan'ın askeri. Yoksa Jessica mı?
That's what Raymond told me.
What are you talking about?
Aa, Raymond öyle demiş.
We don't have time to...
Aynen.
Subdue that woman.
Raymond?
Jessica BSA'nin içerisindeki Morgan'ın askeri miymiş?
Oh.
You were...
Ha, kurşun geçirmez yelek giymiş.
She's trying to activate the ship's self-destruct mechanism to destroy the evidence.
What?
<laughs> Guys, this is getting out of hand. Not funny. Come on. Say something. Parker, it's me.
I can't trust you completely. Not yet. Put your gun down, Raymond.
Yeah, you're too soft. Don't be fooled, Parker.
Ana. Parker'ı vurdu.
Stupid men.
Aynen. Morgan'ın ajanı Jessica'ymış.
I knew O'Brien had a lapdog.
I'll tell Morgan it was you.
Jessica!
Abi bu kaşara zaten güven olmayacağını ben söylemiştim size.
Don't worry about dinner.
Bu kaşara güven olur mu? Böyle bir kaşara güvenilmez işte. Al. Gördük. Ne oldu? Parker'ı da vurdu. Şimdi kanıtları da yok edecek. Bu kaşara güvenilmez işte. Ah be Parker. Kurşunu sen sıkacaktın. Acıyacağına. Oh. Ne güzel. Ne güzel. Evet, bu bölümün ilk kısmı bitti. Yani. Jessica kaşarı bize fena yamuk yaptı canlar. Ama belliydi yani. Çok belliydi. Next diyelim. Evet, Queen Semiramis battı.
Well, the proud Queen Semiramis. She chooses death rather than suffer indignity.
Semiramis.
As will the Queen Zenobia.
Self-destruct sequence initiated. All personnel evacuate immediately. This sequence cannot be aborted. Repeat.
Checkmate.
Ne güzel. Kendini yok etme sistemiyle birlikte yine bir kaçış
It appears my bright young assistant has made the last move.
Cannot be aborted.
Now, have I made things clear to you?
kısmı.
Clear as day. Now we finally have a target. Start counting, Morgan.
<laughs> Not the most original last words, but best of luck, gentlemen.
Ne güzel.
Chris!
Right. First, we gotta get out of here.
Birader gemi batıyor, gözünü seveyim. Seninle mi uğraşayım ben ya?
This is Hattrick. Kirk here at your service. I'm on standby over the Queen Zenobia.
Magnum'u bırakmayı unutmuşum.
Rendezvous on the foredeck. There's not much time, so get moving.
Sandık vardı orada, bırakmadık. Neyse.
Repeat, this is Hattrick.
Hatçırık bir konuşma anasını satayım.
Jill, foredeck is this way.
Götümüze patlayacak gemi. İyi lan, Chris bizi yönlendiriyor, güzel. Chris bizi düzgün yerlere götür la.
Oh, önden önden nasıl gidiyor baksana. Şimdi su basacak bak, gemiyi izle.
The explosions have started. We're out of time. I'm jumping down.
Patlamalar başladı. Ha, su gelmedi ama bizim suyun altına batmamız gerekiyor. Böyle mi gitti Chris? Başka yol yok gerçi. Şu mermiyi bir alsak alamadık. Üstüne eşyalar düştü. Bu kısmı hatırlıyorum ya. Değişik değişik düşmanlar geliyordu şurada. Şunun az daha ilerisinde. Magnum'u bırakmadığım iyi mi oldu kötü mü oldu ondan emin değilim. Aa, buradan değilmiş. Chris de 2 dakika yok oluyor. Yani yollarımız ayrıldı.
I'm okay, but I can't get through. Find a way around and meet up.
Aa, Parker. Parker var orada. Parker! Aga be Parker.
Oh. Hi, Gia.
Can you stand, Parker?
Gel Parker gel.
Thanks, Gia.
Ulan be Parker. O kaşara güvenmeyecektin. Sıkacaktın kurşunu.
Jessica shot me. She's working for Morgan.
Jessica.
Adı Jessica olan hangi kaşara güvenilir ya? Şu zamana kadar ismi Jessica olup bir tane güvenilecek birisini tanıdınız mı?
We're not getting past that.
Ay anasını satayım ya.
Shit. Can't we turn it off or something?
Şuna bassak kapanır mı? Süper. Kapandı. Go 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 go.
Don't get cocky.
Ulan be Parker. Ulan be Parker. Dağ gibi adamdın, dağa kaldırdılar seni resmen yani şu anda olan olay tam olarak bu. Ha.
Chris, I'll explain later. Just back me up for now.
Roger that. I'll take the lead. Follow me.
Vay be. Chris bile bizim için yavaş yürüyor canlar. Görüyorsunuz önden koşup koşup gitmedi. Chris.
I'm sorry.
Ya önümde bekleyip durma bari şey yapayım. Ben de ateş edeyim bari. Tamam yardımcı olmaya çalışıyorsun anlıyorum da önümde yalı kazığı gibi dikilerek de yardımcı olmuyorsun yani. Bırak ben de biraz ateş edeyim. Düşmanlar kalabalık geliyor. Varil falan koymuşlar gerçi.
Allah'tan kolay ölüyorlar. Omzumda Parker var diye.
Yeah, I know. But we're not leaving anyone behind.
I'm really slowing you down. Damn.
Parker neresinden vurdu o? Omzundan mı vurdu? Neresinden vurdu? Gerçi vücuda bir kere kurşun girmiş. Nereden vurduğunun çok da bir önemi yok da her türlü kan kaybından götürür. Ah be, gitti. Hah, iyi tuttular. Hadi Chris sen de tut. Chris sen de tut hadi. Chris nerede tutmuyor? Heh, gel gel. Tut. Tut, çekin. Ay.
Damn it. Just not my night.
Ah be Parker. Çok kötü ya.
Good times, Jill. It was a nice ride.
Ah be Parker. Kızım tutup çek ya. Konuşacağınıza çekseniz adamı ya. Ah be. Konuşacağınıza tutup çekin adamı ya.
Parker.
Jill, we have to go.
Ah be.
Yeah, Chris. I know.
Hepsi o Jessica orospusu yüzünden oldu. O kaşarı var ya. Bir yakalasam.
Begin countdown for self-destruct.
Heh, 5 dakika bir de say. Bir de 5 dakika bir de say yani.
We're out of time.
Parker ölmüş zaten orada. Şurada hemen bana bir taramalımı ver geri. Şu Magnum'u at. Hangisiydi? Başka daha güzel bir taramalım var mı? Biraz rifle mı alsak acaba? Rifle mermimiz vardı. Rifle mermisini kullanalım.
Let's just take care of it.
Kim sıkıyor bana oradan ya? Rifle'ım bayağı güçlü. Yukarıdan sıkıyormuş. Çevir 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 çevir. Koş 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 koş. 3.40. 3.40 koş. Buraya bir sürü varil koymuşlar. Bir şeyler gelecek herhalde. Heh. Güzel.
Alamadım mı ben onu? Chris'e bak. Bizi hiç beklemeden çekti gitti canlar, gördünüz değil mi? Chris'e bak. Vallahi hiç Jill'in arkasını kollamak bilmem ne yok. Önden lap diye gidiverdi. Oo.
Almost there, Chris.
Kirk here. Are you both good?
Ha, Kirk.
I'll fly around to the foredeck.
Bu Kirk şeye Resident Evil 5'teki Kirk'le aynı Kirk mü acaba ya? Allah kahretsin, bu ne lan? Ula Kirk, şuradan yandan bizi çekiverseydin ya. Gavat herif, ne diye oradan uçup gittin? Zaten batan geminin neresine? Lan üstümüze geliyor bu. Böyle düz koşsam üstüme düşmez inşallah. Eyvah. İyi lan. Ucuz kurtulduk ha. Eyvah. Eyvah. Aha. Üstümüze düşüyormuş canlar. Sizleri de gördüğü üzere üstümüze çok güzel düşebiliyormuş bunlar. Abi daha hızlı koşulmuyor mu ya? Hah, vardık. 1,5 dakikamız var. Tamam. Kirk buraya iniş yapacak ha. Vay anasını, batan gemiye iniş yapıyorlar. E hadi. Acil düştü. Aa, bu o tentakellı yaratık. Ha, hatırladım. Oha anasını satayım.
The pilot!
Worry about her later.
Ay anasını. O denizin içinde gelirken vurduğumuz şimdi gelecek bölümde boss fight olacak. Vallahi bölümü güzel yerde bitirdiler. Ulan be, Parker'a çok üzüldüm ya. Evet canlar, 10. bölüm böylelikle bitti. A almışız. Gayet iyi. Kaydedelim. Gelecek bölüm finalden önceki bölüm olacak. 11 ve 12, sadece 2 bölümümüz kaldı. Gelecek bölümde bu tentakellı yaratıkla savaşırız. Sonrasında devam ederiz.
Save ettim. Quit game diyeyim buradan. Ana menüye. Evet canlar. Revelations 1'in 10. bölümü bitti. Gelecek bölüm 11. bölüm. Oyunun ismiyle Revelations ismiyle bir bölüm yapmışlar. Finalden önceki bölümümüz olacak. Ondan sonraki 12. bölüm. Final. O zaman gelecek bölümde Resident Evil Revelations 1'in finalden önceki bölümünde görüşmek üzere canlar. Kendinize çok çok iyi bakın.